2 milyondan fazla satılmış ve halen popülerliğini korumaya başarmış olan Babil'in En Zengin Adamı kitabı ile ilgili olarak sizlere önemli maddeler aktaracağım arkadaşlar. Babil'in En Zengin Adamı adlı kitap finansal özgürlüğe kavuşmak için mükemmel öğütler içeriyor. Tarih kitaplarını çok fazla okuyan biriyseniz Babil şehrinin zenginliği ile ilgili birçok hikayenin anlatıldığına şahit olmuşsunuzdur. Kurak bir arazi üzerine kurulmuş olan ve herhangi bir yeraltı zenginliği olmayan bu şehrin insanlarının nasıl zenginliğe ulaştıklarını kitap çok iyi anlatıyor. Bu kentte yaşayan insanlar nasıl zengin olabileceklerini çok iyi biliyorlar. Finansal okuryazarlık adına birçok detayı harfi harfine hayatlarına uygulamaya başarmış olan bu insanlar ömürlerini zenginlik ile sürdürmeye başardıkları gibi gelecek nesillerine de önemli miraslar bırakmaya başarmışlar. Günümüz insanı da aslında yıllar önce Babil'de yaşamış olan insanlar gibi finansal özgürlüğe giden yolu çok iyi biliyorlar. Ancak reel hayatta bu bildiklerini unutuyorlar ve uygulayamıyorlar. Bu durumda günümüz insanının maalesef ömrü boyunca borçlardan kurtulamamasına ve hayat kalitesini düşürmesine neden oluyor. Zenginliğin basit kurallarının olduğunu bize aktaran bu kitabı imkanınız var ise satın almanızı, yok ise internette yer alan PDF'leri okumanızı öneriyorum. Aynı zamanda sadece bir kere okumanızı değil, belli aralıklar ile bu kitabı tekrar tekrar okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü öğütler bilinçaltımıza bu şekilde yerleşip davranışlarımıza etki edecektir. Babil'in En Zengin Adamı kitabından edinmiş olduğum derslere geçmeden önce bu içeriği 1000 beğeniye ulaştırma hususunda sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Bu video 1000 beğeniye ulaştığında beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye bu kitabı hediye edeceğim. Yorum yaparken mail adresinizi eklemeyi unutmayın ki buradan sizlere ulaşabileyim. 1. Önce kendine ödeme yap. Babil'in En Zengin Adamı kitabından öğrendiğim en önemli ders gelirimin belli bir kısmını kendime ödemek, yani biriktirmek. Bu kitapta gelirinizin en az %10'unu biriktirin diyor ancak ben bu kuralı kendime göre uyarlayarak gelirin %25'inin biriktirilmesini tavsiye ediyorum. Bu madde harcadıktan sonra biriktirin demiyor, birikim yaptıktan sonra harcayın diyor. Çünkü net olarak söylüyorum ki hiç kimse harcama yaptıktan sonra düzenli bir şekilde biriktiremez. Çünkü gelir gider dengesi tutmayacak ve biriktirilecek bir para ay sonunda kalmayacak. Bunu bizzat ben denediğim için net konuşuyorum. Ben satış sektöründe olduğum için ayın başına maaşım yatar ve buradan hemen %25'lik kısmı başka bir hesabıma yönlendiririm. Ayın ortasında ise primlerim geldiğinde direkt olarak buradan da %25'lik kısmı ilgili hesabıma aktarırım. Bunu da uzun bir süredir sabırlı ve istikrarlı bir şekilde uygularım.
2. Birikimlerini yatırımlara yönlendir. Kitapta öğütlenen ikinci önemli şey de birikimlerin doğru yatırımlara yönlendirilmesidir. İş sadece birikim yapmakla olmaz. Paranın zaman değerini hesaba katın ve asla birikimlerinizi olduğu gibi bırakmayın. Benim size tavsiyem borsa gibi riskli yatırım araçları hakkında çok fazla bilginiz yoksa dahi gram altın hesabı açıp birikimlerinizi oraya yönlendirmenizdir. Ben ne yapıyorum diyorsanız 7 sanayi şirketine borsada yatırım yapıyorum. Her ay düşen hisselerden kademeli alımlar gerçekleştirerek temettü emekliliğini amaçlıyorum. Şu anda dahi aylık 1000 TL gibi temettü gelirine sahibim. Zamanla bu gelirimi artırmak için gelirimin %25'ini borsaya yönlendirmeye devam ediyorum. Kitapta bilmediğiniz alana yatırım yapmanın tüm birikimlerinizi heba edeceğine de güzel hikayelere değinilmiş. Dediğim gibi borsa hakkında çok fazla bilgiye sahip değilseniz birikimlerinizi gram altına yönlendirin. Hele ki asla ve asla birikimlerinizi faize yatırmayın. Çünkü faize yatırdığınız paranız size enflasyonun altında bir getiri sağlayacaktır. 3. Gelir gider dengesine dikkat et. Kitapta gelir gider dengesi yakalanmadığı sürece hedeflenen birikimin asla yapılamayacağı belirtiliyor. Harcamaların geliri aştığı durumlarda özellikle günümüzde faiz borcu ödemek zorunda kalınabilir. Bu da finansal özgürlüğe ulaşma hususunda kişiyi amacından uzaklaştırır. Finansal anlamda kendisine özgür hissetmek isteyen birisi kazanmış olduğu para kadar hayatı yaşamalıdır. Yani gelirinizin en az onda birini ayırdıktan sonra kalan para sizin yaşam standartınızdır. Arzular elde etmiş olduğunuz gelirden daha fazlasını ister. Ancak bu sınırı geçmemek gelir gider dengesini oluşturmak için önemlidir. Günümüzde çok iyi harcama kontrol uygulamaları bulunuyor. Bu uygulamalar vasıtası ile gün içerisinde harcamış olduğunuz her kuruşu not etmeniz ay içerisinde gelir gider dengenizi koruyabilmeniz için önemli olacaktır. Elde etmiş olduğunuz gelir kadar harcamanız hayatınızın hiçbir döneminde finansal olarak sıkıntıya girmemenize imkan sağlayacaktır. 4. Hızlı para kazanmaya çalışma. Babil'in En Zengin Adamı kitabında öğütlenen en iyi şeylerden bir tanesi de açgözlü olmamaktır. İnsanlar günümüzde maalesef hızlıca zengin olmak için coinlere yatırım yaptılar ve son dönemlerde görüldü ki hızlıca, hızlıca zengin olmak insan elindekilerinin de yok olmasına sebebiyet veriyor. Son 3 senedir Bitcoin gibi enstrümanlara yatırım yapan kişiler borsaya yatırım yapanlarla alay ettiler. Hatta birçok kişi ileri giderek sizin şirket borsalarında kazanmış olduğunuz aylık %10 kazancı biz dakikalar içerisinde kazanıyoruz diye alaylı söylemlerde bulundular. Günümüze geldiğimiz noktada ise hızlı para kazanma arzusuna sahip olan yatırımcıların ellerindeki tüm birikimleri heba ettiklerine ne yazık ki şahit olduk. Bilmediğiniz alanlara yatırım yapmayın. Doğru kişilerden tavsiye alın ki yıllardır biriktirdiğiniz paranız elinizden uçup gitmesin. O fırsatı yakalayayım, şu fırsatı yakalayayım diye paranızı çok fazla yatırıma yönlendirirseniz hiçbir zaman finansal özgürlüğünüze kavuşamazsınız.
5. Ev sahibi ol. Bu kitapta finansal özgürlük yolunda emin adımlarla ilerlemek isteyen kişilere ilk olarak ev sahibi olmaları gerektiğine vurgu yapılmış. Ailenin yaşam masrafları hızlı bir şekilde düşürülürse daha emin adımlarla finansal özgürlüğe kavuşulabileceği düşünülmekte. Ben de bu maddeye ekleme olarak şunu söyleyebilirim ki eğer ki kira gideriniz gelirinizin 1/4'ünü geçmiyorsa ev almayın. Çünkü borsa gibi yatırım araçlarına temettü emekli amacıyla yatırım yapmanız finansal özgürlüğünüze daha kolay ulaşmanıza imkan tanıyacak. 6. Para kazanma yeteneğini artır. Kitapta çok güzel bir konuya değinilmiş. Çok küçük birikimler ile maalesef finansal özgürlük hedefinize çok geç varırsınız. Mevcut geliriniz çok ufak birikimler yapmanıza imkan tanıyorsa para kazanma yeteneğinizi gözden geçirmelisiniz. Amacınız çok fazla çok fazla saat çalışmak olmamalıdır. Amacınız çaba sarf ettiğiniz alanda saatlik olarak kazanmış olduğunuz para miktarını yükseltmek olmalıdır. Her ne iş yapıyorsanız yapın, makinelerin yapabileceği veya tecrübesi olmayan yeni işe başlamış olan kişilerin sizinle aynı verimlilikte çalışabileceği bir iş yapmak olmamalıdır. 7. Etrafınızı para kazanmaya odaklanmış kişilerle donat. Sürekli olarak olumsuz konuşan ve karamsar olan kişilerden uzak durun. Aksi takdirde siz onlara katılmasanız dahi bilinçaltınıza bu düşünceler yerleşeceğinden dolayı sıkıntılar yaşarsınız. Bunun yerine etrafınızda sizin gibi finansal özgürlüğe kavuşmak isteyen insanlar olmalıdır. Aynı amaç için çabalayan insanlarla bir arada olursanız daha istekli ve verimli olabilirsiniz. Bu kişilerden de farklı fikirler öğrenmiş olursunuz. Nitelikli bir network'a sahip olmak hayatınızı ciddi bir şekilde kolaylaştıracaktır. Zengin insanların yaşamlarına baktığınızda network oluşturmaya büyük bir önem verdiklerini görürsünüz. 8. Yaşlanmadan pasif gelir üret. Hayatta bir gerçek var ki insanın yaşlandıkça enerjisi azalır. Aynı enerjiye ve sağlığa ileriki yaşamında da sahip olacağını düşünüp fütursuzca yaşayan birisi çok büyük bir hata yapar. Böyle bir hataya düşmeyin ve yaşlanmadan evvel pasif gelir elde etmek için çaba sarf edin. Mesela günümüzde en uygun pasif gelir üretme imkanı borsada bulunmakta. Bu yatırım aracını temettü emeklisi olmak amacıyla gelirinizin %25'ini yönlendirirseniz yaşlılığınızda yaşam standardınızı düşürmek zorunda kalmazsınız. 9. Yatırımdan kazandığın parayı yine yatırıma yönlendir. Babil'in En Zengin Adam kitabında anlatılan ana odak şey aslında bileşik getiridir. Finansal özgürlüğünüze hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey yatırımlardan elde etmiş olduğunuz kazancı yine yatırıma yönlendirmektir. Mesela borsada bir şirketten elde etmiş olduğunuz temettü gelirini yine aynı şirketin hisselerinden alım yaparak harcarsanız portföyünüz tahmin ettiğinizden çok daha hızlı büyür ve size mükemmel bir pasif getiri imkanı sunar. Belli bir noktadan sonra yatırımdan gelen getiriyi zaten harcarsınız ancak belli bir büyüklüğe ulaşana dek bunu yapmalısınız.
10. Borç verirken iyi düşün. Birisi sizden borç para istediğinde hayır demesini de bilmelisiniz. Mutlaka borç para almak isteyen kişinin finansal durumunu sorgulayın. Finansal durumu ileriki zamanlarda sizden alacağı borcu ödemeye yetmeyecekse kesinlikle borç vermeyin. Aksi takdirde yıllardır biriktirmeye çaba sarf ettiğiniz servetiniz yok olur. Yakın çevrenize illaki bu hususta yardım etmek istiyorsanız borç verdiğiniz paranın geri gelmemesi durumunda sizi strese sokmayacak bir miktarı vermeniz doğru olabilir. Mesela 2000 TL borç isteyen bir arkadaşınızın geri çevirmeyin ve 200 TL gibi borç verebilirsiniz. Böylelikle bu 200 TL geri gelmezse dahi sizi üzmez. Böylelikle arkadaşınız ile de aranız bozulmaz. Benim size tavsiyem finansal durumunuz ile ilgili yakın çevrenize de detay vermemenizdir. Çünkü sizin finansal olarak güçlü bir konumda görünmeniz sizden beklentileri artıracaktır. Finansal olarak zor durumda kalınan durumlarda ilk başvurulan kişi siz olursunuz. 11. Birikimin dozunu kaçırma. Babil'in En Zengin Adamı kitabında son olarak birikimin dozunun kaçırılmaması gerektiği, çünkü bu doz kaçırılırsa hayatta alınacak olan zevkin ciddi bir şekilde düşebileceği belirtilmekte. Ben de bu maddeye çok fazla katılıyorum. Maksimum para biriktirme sınırınız gelirinizin %25 olmalıdır. Bu %25'lik sınırı geçtiğinizde kendinizi çok fazla sıkarsınız ve gerçekten de hayattan zevk almamaya başlarsınız. Birikimin dozunu kaçırmamak temel mottonuz olmalıdır. Belli bir gelir seviyesindeyseniz o gelir seviyesini yaşayın. Her daim geleceği düşünerek ailenizin de anı yaşamasına izin vermezsiniz. Arkadaşlar böylelikle Babil'in En Zengin Adam kitabı ile alakalı özetleyebileceklerim bu kadar. Mutlaka bu kitabı okumanızı öneriyorum. 1000 like hedefine ulaştığımızda mail adresini yorumlarda belirten bir kişiye bu kitabı hediye edeceğim ve kişinin yorumunu üste sabitleyeceğim.